Sırasıyla devam ediyoruz. Sıra natürele geldi. Zaten isminden de anlaşılacak, anlaşılıyor ki naturel, yani doğal ses demek. Ee, doğamızda doğal diziler vardır. Bir de değiştirilmiş, arızaya uğramış ses dizileri vardır. Naturel demek daha önce değiştirilme işareti almış türkü içerisinde herhangi bir ölçüye gelindiğinde normal geç, normale geçmek için bu işareti kullanıyoruz. Naturel. Yani çözümleme. Almanca'da Auflösung diyoruz. Yani daha önceki değişikliğe uğramış sesi tekrar ana sese geçirmeye işaret ediyor. Örneğin mi bemol almış bir türkümüz. Diyelim ki şurada mi bemol aldı. Bir yere gelindiğinde burada mi bemol alan eser bir yer, bir sonraki yere gelindiğinde mi naturel al diyor. Şu şekilde. O zaman ne yapıyoruz? Mi neredeydi? Şöyle düşünelim. Bağlamamızın alt teli ve alt perdeleri bir, iki, üç. Şu mi'di, pardon düzelteyim. Şu mi'ydi, mi perdesi. Burası mi bemol perdesi. Yani birinci perdenin arkası hemen. Ne yapıyor? dört koma geriden mi bemol kendi yerine geldiği zaman mi'dir. Yani ana sese döndüğümüzde notanın önüne naturel sesini kullanıyoruz. Bir önce değişiklik almış ses, bir sonraki gelen ölçü içerisindeki sesi ana sese çeviren anlamında geliyor. Bu diyez için de aynı şeydir. Fa naturel çalırsınız. Mesela örneğin birçok eserimizde Hüseyin'i makamında diyebilirim. Çıkışta fa diyez alıyoruz. Dönüşte naturel fa almamız gerekiyor. Çıkışta fa komalı işaretlediğimiz perdeleri dönüşte natürelle işaretleyerek o sesin ana sese dönmesini sağlıyoruz. İsmi naturel. Ne demiştik? Üç tane değiştirici işaretimiz var. Bemol, diyez ve naturel. Bir sonraki videoda görüşürüz.